Sıradaki oyunumuz Kahramanları.
TRT Çocuk. Süremiz 90 saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Oyunumuzun kuralını hatırlayalım hemen. Sorumuz geliyor, sorumuzu okuyoruz, seçeneklerimizi okuyoruz. Ardından cevabımız geliyor, cevabımızı söylüyoruz. Yani üst üste konuşmamaya özen gösteriyoruz, dikkat ediyoruz.
Bir de
Zamanla yarıştığımızı da unutmuyoruz.
onu söyleyecektim.
Onu söyleyecektim.
Zamanla yarıştığımızı unutmayacağız. Biraz hızlı cevaplar vereceğiz. Üst üste konuşmadan.
Evet. Hazır mısın?
Çok zor değil aslında, değil mi?
Evet.
Hazırsın değil mi?
Evet.
Ben de çok hazırım.
Öyleyse ne duruyoruz, oyunumuz başlasın.
Başladı. Mavi Dünya. Devran mı İnci mi?
İnci.
Doğru cevap. Nasrettin Hoca zaman yolcusu. Sare mi Simli mi?
Sare.
Doğru cevap. Elif'in düşleri Ozan mı Selim mi?
Selim.
Doğru cevap. Mavi Dünya Simli mi Paçalı mı?
Simli.
Simli dedik. Böylece 4 doğrumuz oldu. Doğru. Tidebo mu? Gelincik mi?
Gelincik.
Doğru cevap. Rafadan Tayfa Akın mı İbi mi?
Akın.
Evet, doğru cevap. Akıllı tavşan Momo. Tortop mu havlu mu?
Hortop.
Doğru cevap. Ciciki. Anneanne mi Ciciki mi?
Ciciki.
Doğru cevap. Aslan Candan mı Deha mı?
Yandan.
Evet, doğru cevap. Sagun. Sagun mu Salih mi?
Sabun.
Doğru cevap. Akıllı tavşan Momo. Güvercin mi Momo mu?
Momo.
Evet, doğru cevap. Sagun. Ayaz mı Tidebo mu?
Ayaz.
Ayaz dedik. Doğru cevap. Soruyu soracaktık, süremizin sonuna geldik. Toplamda 12 doğrumuz var. Tebrik ediyoruz seni ve hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal. Bir kulaklık hediyemizi de Çınar Ege arkadaşımız.